Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen, Emanet'in başarılı sevilen oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan sizlere özel yepyeni kareleri topladık değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızda her zaman yeni işler bulunmaktadır. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.